Kaç kaç kaç.
Gel vatandaş gel. Nimet teyzenin dükkanına gel.
Akışına bırakamam kaybolur. Rivayet edilir ki şu burun kısmından denize atlayan insanlar. Kıymetli dostlar, Ahmet Hoca YouTube kanalına, hocanın rotasına hoş geldiniz. Efendim bizler İstanbul'un gürültüsünden, kalabalığından, hızlı yaşamından çoğu zaman ne yazık ki şikayet ederiz. Sizleri bu şikayetlerden uzakta, kökleri Osmanlı'ya dayanan, böyle çiçeklerin, böceklerin ortasında yer alan bir köye getirdik. Nereye getirdik? Şile'nin Akçakese köyüne. Dinlenmek istediğiniz zaman bu sahil köyüne gelip kamplar ve piknikler de yapabilirsiniz. Şile'ye on yedi kilometre, İstanbul'a ise altmış kilometrelik mesafede olan bu köye özel araçlarla gelmenin dışında otobüslerle de gelebilirsiniz. Üsküdar'dan mesela yüz otuz dokuz A'ya binip Şile Ava güzergahından buraya ulaşabiliyorsunuz. Yine Ümraniye'den yüz otuz dokuz T Tepeüstü Şile otobüslerini kullanarak bu noktaya ulaşabilirsiniz. Şimdi Akçakese köyünü hep birlikte gezelim. Buyursunlar.
Neden ne yapıyorsunuz ya?
Ne bağırıyorsun oğlum? Evet sevgili dostlar, şehirde büyümenin sıkıntılarından bir tanesi de doğal yaşamdan maalesef uzak yaşıyorsunuz. Sevgili Zeyd, sence baban mı daha hızlı, şu atlar mı oğlum?
Atlar.
Emin misin?
Hı hı.
O zaman atlarla yarışamıyoruz ama seninle yarışalım mı?
Hı hı.
Yukarı doğru koşu başlasın.
Kıymetli izleyenler, sizi fındık ağacını ve mantarlara götüreceğiz.
Gel.
Evet arkadaşlar, mantarlara yaklaştık.
Zeyd Asaf bizi mantarlara getirdi. Zeyd, bu üstümüzdekiler neler oğlum?
Fındık.
Fındık ağaçları. Henüz bir iki üç ayı var oğlum.
Evet arkadaşlar, çilekler var burada. Çileklerin yanındayız. Çiçekler böyle çilek.
Zeyd, bunlar satılık mı?
Tabii ki de evet.
Beni bilen dostlar hatırlayacaktır. Küçükken mahallemizde hangi ağaç en erken olgunlaşır? Bunun uzmanı bendim. Ağaçlara hep çıkardım ve erikleri ağzıma atar yerdim.
Dostlar, yol üstündeyken çok kıymetli bir ablamızın yanına geldik. Kendisi bizi kırmadı, misafir etti. Birbirinden doğal ürünleri mevcut. Biz tabii şehrin merkezinde böyle doğal ürünlerden ne yazık ki çok uzakta yaşıyoruz. Nimet abla, kaç yıldan beri burada yaşıyorsunuz? Önce onu soralım.
otuz yıldır buradayız.
İşlerden memnun muyuz?
Çok şükür, Allah bereket versin. Daha önceleri daha iyiydi koronadan önce ama biraz yavaşladı.
Öyle mi? Aslında insanlar böyle doğal ürünlere çok yöneldi.
Evet. Bilmiyorum, koronadan önce daha da güzeldi. Sonra biraz yavaşladı.
İnşallah daha güzel işleriniz olsun.
İnşallah.
Neler satıyorsunuz abla? Şöyle sağdan başlayalım. Doğal yumurta.
Doğal yumurtam var.
Çok güzel.
Asma yaprağım var.
Asma yaprağı.
Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı. Bunu kıymetli dostlar, biz küçükken Çengelköy henüz bu kadar şehirleşmemişken ormanlardan toplar yerdik. Böyle çok ekşimsi bir tadı var.
Evet, ekşi.
Onu yoğurtla mı yiyorlar? Nasıl yeniyor?
Böyle sade de yeniyor yemeklerin yanında.
Salatası falan mı yapılıyor?
Salataya da katılıyor.
Hmm.
Mısır unum var.
Mısır unu. Burada neler var? Salçalar mı?
Salçalar var. Hatay salçası Hatay'dan getirttim. Ev yapımı taranam var. Kantaron yağı var.
Evet.
Kendi ürünüm. Güneş lekelerine, ağrılara, yanmalara.
Etkili. Evet. Benim gibi böyle doğuştan yanmışlara çare etmez. İncir reçelleri var.
Evet, kendi ürünlerim.
Ablacığım hiç şey diyor musun ki şehrin merkezinde yaşasaydık diyor musun?
Hiç demiyorum, çok memnunum.
Çok teşekkürler. İşleriniz bereketli olsun.
Ben, bunu, ben de izlemem lazım bunu. Nasıl izleyeceğim?
Bunu ben sana söyleyeceğim ablacığım.
Numaranızı mı vereceksiniz? Nasıl olacak?
Nereden izleyeceğini söyleyeceğim. Kıymetli dostlar, Akçakese'ye düşerse yolunuz, hemen böyle yolun üstünde Nimet ablamızı görüyorsunuz. Yanına geliyorsunuz ve bu güzel ürünlerden alıyorsunuz. Dostlar, şu an Akçakese'de Fırın Yeri sokağındayız. İstanbul'da hakikaten bizler yağmuru hissetmiyormuşuz. Onu fark ettim. Sokağın güzelliğine bakar mısınız? Oğlum bile burada kendi doğasına döndü. Gerçekten canavarmış. Çünkü şehir hayatı,
Erik yediğime bakın.
kaç tane erik yediğine bakın. Şehir hayatında biz onu yapma, şunu yapma, bunu yapma diyoruz ama evlatlarımızı şöyle doğayla iç içe getirdiğimiz zaman ağaca tırmanıyorlar. İneklerin peşinden koşuyorlar. Atların peşinden koşuyorlar. Düşmeyi biliyorlar. E daha ne olsun? Buyurunuz. Vallahi dostlar, köpekler kovalamaya başladı. Kaç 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 kaç.
Mimarisini çok beğendiğim bir evin önündeyim. Ablamız sağ olsun bizi kapısına şöyle misafir edecek. Kedilerin hepsini siz mi besliyorsunuz?
E biz besliyoruz işte gelenler. Bizimkiler de var. Komşularınkinde gelip işte böyle veriyoruz hepsini.
Yapı kaç yıllık ablacığım?
Bir yüz yıllığı var.
yüz yıllık.
Tabii. Rahmetli amcamın yaşıtını da biliyorum.
Ay maşallah. Ablacığım normalde Üsküdarlısınız, şehirdesiniz.
Üsküdar'ı. Şehirde oturuyor.
<laughs> Şehirde yaşamak mı daha güzel, köyde mi?
Köyde yaşamak daha güzel.
Öyle mi?
Tabii bağ bahçe stresi ne oluyor senin sokağa çıkıp bir selam vermen?
Burada insanlar geçimlerini nasıl sağlar?
Şu anda burada çoğunluk emekli. Bahçelerini yaparlar kendilerine. Öyle yani şu anda.
Genç nüfus burada çok yok o zaman.
Genç nüfus hafta sonları gelir, yazın gelir.
Hmm.
Hepsi İstanbul'da çalışıyor genelde. Çok azdır burada genç nüfus.
Çok teşekkürler.
Çünkü şey yapmıyor. Yani <laughs> rica ederim.
Sağ olun. Şu an köyümüzün muhtarının yanındayız. Kendisiyle sizlere bir tanıştıralım. Muhtarım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyi.
Muhtarım, buradaki insanlarımız hayatlarını nasıl geçindirirler? Ne yaparlar? Hangi işlerle meşgul olurlar?
Her şey yaparlar.
Her işi. Mesela ne iş yaparlar? Tarımla uğraşırlar mı? Yani sebze meyve ekerler mi?
Mesela iyilik yaparlar. Ne dünya
Yeni dünya ekiyorlar. Hayvancılık var mı burada?
var.
Hangi hayvanları yetiştirirler?
Köpekler, yılkı atı, kedi.
Yılkı atı, kedi, e, hayvancılık müthiş. Kedi var. Başka ne var? Köpekler de var.
Evet.
E, buradan ne söylemek istersiniz? Ders çalışmayan ablalara, abilere.
Ders çalışsın ya, tövbe estağfurullah.
İnsan hakikaten şunu söylüyor. Acaba şehrin içinde kendimizi çok mu zorluyoruz? Yani arada bir buralara gelmek lazım. Böyle kafayı bir boşaltmak lazım sanki. Bakın kimse yok. Korna yok. Bağırma çağırma yok. Arabadan inip önüne baksana kardeşim diyen yok. Maalesef şehir merkezlerinde gittikçe kibarlığı unutuyoruz. Mesela ben yol üstünde işte hanımefendilere, beyefendilere, çoluk çocuğa böyle yer verdiğim zaman, buyurunuz efendim dediğim zaman arkadan bir hemen dat böyle kornaya basıyor. Yani insanlara yer verdiğinizde öndeki bile anlamıyor yer verdiğinizi. O yüzden bu duyguları yaşatmamız lazım. Rivayet edilir ki şu burun kısmından denize atlayan insanlar çok çabuk evlenir. Girdikleri sınavlardan da tam puan alırmış efendim. Şaka şaka, bunu ben uydurdum. Böyle yaramaz çocuklarınızı bu soğuk suya kafa üstü koyarsanız çok uslu olurlarmış. Şimdi ben Zeyd'i bu soğuk suya kafa üstü koyacağım.
Güzel dostlar, can dostlar, bugün sizlere Şile'nin Akçakese köyünden dilimiz döndüğünce seslenmeye çalıştık.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Bizden ayrılmayın efendim.
Bizden ayrılmayın.